Anladım Suat abi. Merak etme sen. Savaş Bey nasıl isterse öyle olacak. Eyvallah. Selamlar bizden de.
Ne diyor?
İkisini de gebertin diyor.
Bedava değildir herhalde.
Değil tabii. Bu adamlarda para çok. Ne istersek verecekler. Adam başı 100.000 dolar.
Ne diyorsun?
Ya.
İyi para.
Sen ne diyorsun? Var mısın?
Varım tabii. Kaçar mı bu fırsat?
Eyvallah.
Bir şey mi var evladım?
Var dayıcığım. Temizlik yapılacak.
Anlamadım.
Neyini anlamadın? Yeni gelenler çay ve temizlik işlerini yaparlar bir süre. Sizden yenisi gelene kadar. Hadi önce tuvaletler.
Saçmalama. Ben temizlik falan yapmam.
Bak bak sen. Zengin züppesine bak. Oğlum burası babanın zengin evine benzemez. Burada temizleyeceksin. Sadece kendi değil. Hepimizinkini temizleyeceksin. Anladın?
Anlamadım. Git temizlik yapacak başka birini bul. Yoksa gardiyanı çağırırım.
Salağa bak. Hala otelde sanıyor kendini. Oğlum onlar özel güvenlik değil. Gardiyan, gardiyan. Kalkın hadi.
Baba dur. Temizlik yapmıyoruz dedim. Anlamıyor musun? İlhan! Ne yapıyorsun lan sen? Şşş!
Akıllı ol.
Tamam. Temizleyeceğiz.
Yapacaksınız tabii. Ondan şüphemiz yoktu zaten. Fırçayla kova tuvalette. Hadi yürü.
Oğlum. İyi misin? İyiyim baba. Tamam. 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 Al oğlum.
İnşallah kırılmamıştır. Şerefsiz. Tuvalet mi temizleyeceğiz baba biz?
Burada bekleyin. Birazdan gelecek işiniz.
Teşekkür ederim.
Aziz Türel, ziyaretçim var. Sadece Aziz Türel. Sen kalıyorsun. Hadi.